Fazla var da. Kaç oluyor burası? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli sekiz, altmış dört, yetmiş, yetmiş altı, seksen iki, seksen dokuz, doksan altı, yüz beş tane var lan, fazla varmış. Bunun bir tane kırdırmaya kaç K istiyordu acaba? Krowaz itemlar çıkmayacağı belli ama yani genellikle gem fragment, kutu, V S bunlar çıkar diye tahmin ediyorum. Oo güzel. Nice you. Bu para ediyordu herhalde. Para etmeyenlere bir atalım abi. Şu para ediyordu diye biliyorum. Buz. Yalnız böyle gidersek kar edeceğiz gibi ha. Böyle sürekli fragment name atarsa iyi olur. Hadi oğlum. Şöyle bir mavi kutu falan da araya sıkıştıralım. Güzel güzel. Abi böyle fragment atarsa bir şey söyleyeyim mi? Benim bu videodan sonra millet sürekli unique'leri alır, unique kırdırır ha. Hadi be. En pahalısı bu muydu bu muydu lan? Hangisi para ediyordu abi? Şu kodları modları atalım şöyle iyice yer açılsın sürekli. Nice. Beyler fena gitmiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bakalım kaç tane fragment alacağız. beş aldık. Hadi oğlum biraz daha fragment. Bir şey söyleyeyim mi? Fena değil. Aleykümselam. Seyfi hoş geldin kardeşim.
Hadi oğlum. Fragment atıyorduk ne güzel, hadi. Reduce ne ya normal. Yalnız total şu an daha üç tane mi alabildik? Güzel. dört. Dördüncü fragmentimiz geldi. Deko falan da alırsak var ya şöyle beşli meşli. Gerçekten efsane olur. Yani şu anlık dört tane fragment aldık. Bes aldık gene. Bir tane daha bes aldık. Mid plus. Deko atıyor abi. Bu ne var? Hepsini aynı at da hepsi aynı yerde dursun. Abi be. Kötüsünde bari iyisini atsaydın kardeşim. Bir deko alırsak. Oğlum artık bir ver bir dekomuzu. Böyle tek tek daha zevkli oluyor. Abicim artık şöyle bir mid class yerine bir high class item atacak mısın? S aldık yine. S yerine bir de güzel bir hadi be. Dekonun çakmasını attı ama. İnanıyorum sana, hadi oğlum. Ver şuradan güzel bir şeyler. Bu sefer bir tane fragmentten gidiyoruz ama kötüsünü verdi fragmentinde. Yani. Bari güzelini atsaydın da. Hadi oğlum be, üzme bizi. Mor fragmentlerden şöyle bir on tane falan üzerimizde on on beş tane olursa fragmentleri de kırdırırız. Bir de Helenit falan vurursak oradan daha güzel kar olur da. Güzel. Bu en pahalısıydı herhalde. Evet. En pahalısı olan buydu değil mi? Jandarma. Hoş geldin kardeşim benim. O ne la, Opal attı. Neyse Opal para eder çoktan. Şurada sal. Şu an diğerini dört adet almıştık. Şimdi iki taneyle gidiyoruz. Bundan da iki tane birden at oğlum. Devam edelim abi.
Ver. Hadi oğlum. Şöyle güzel bir fragmentle başlat gene bizi. Hayret, bus attı. Hadi oğlum bustan devam et bari. Bus at da para etsin. Peki şu son kalanları hızlı kırdıralım. M S ne oğlum ya? Hızlı kırdırsak bir şey yok. Hızlı kırmak risk abi. Haydi başlayalım biz. Hadi oğlum baştan şöyle güzel fragmentli bir başlayalım. Oğlum bari at ya. Hadi oğlum. Bu sefer sıçtı herhalde. Bu sefer sıçtık gibi ama büyük bir ihtimal bu sefer sıçtık. Bu sefer bir şey atmayacak gibi duruyor. Değil de şunu atalım. Bunları şöyle yakalım da para etmeyin, hiçbir şey durmasın üstünde. Arka arkaya deneyebilelim. Ama o değil de hiç deko atmadı. Hiç deko alamadık abi. Yani sonlara doğru bir sürpriz yapmazsa zarar. Yani sonlara doğru ne bileyim deko hiç at alamadık. Aa bu da kötü. Bu ne la? Bu ne la? Atıyorsan mor neyim at bari. Bu ne dayı? Sanırım bu sefer ne ettiği kadar diyeceğiz de. Hadi oğlum. Abi şunun yerine bir deko atsaydın ya. Gerçekten hiç deko atmayacak mısın? Sonunda be. Oh. Yani her partta şundan iki tane alsak kâr ediyoruz abi. Öyle değişik bir sistemi var şu an. Hadi oğlum bir tane daha. Bir tane daha. Allah at etsin seni ya. Platun rengi. Bir tane mor falan alırsak. Bir ya da iki tane de mor alırsak kâr ederiz değil mi? Abi deko hiç atmaması peki. Gerçekten çok garip ha. Abi fragmenti falan geçtim de dekonun hiç atmaması gerçekten üzücü. Hani ben dedim ben şöyle deko falan alırsak dedim. Hani hepo falan deneriz dedim. Ama deko gerçekten üzdü yani.
Artı yedisi yok lan. O önceden de şu an bunlar var ya, o Oasis Chaotic güzel para ediyor. Hadi oğlum bir tane daha fragment at bari be. Son bir fragment istiyorum senden. Abi şundan atıyor. Iron alıyoruz da deko alamıyoruz ya la. Zaten umutlar tükendi dayı. Deko vermeyecek anlaşıldı. Yani şu fragmentler yetmiş iki M yapıyor abi. Yani totalde toplam seksen dört M gibi para yapıyor abi.